Marmaris'te uzun yıllardır temizlik sektöründe faaliyet gösteren Süleyman Erdaş, aralarında mühendislerin de bulunduğu 10 kişilik ekibiyle koronavirüs salgınından korunmak için jet hijyen adı verilen dezenfeksiyon tüneli oluşturdu. 3 günde yapılan cihaz gelen taleple ilk olarak belediye hizmet binası girişine takıldı. Belediyeye gelen vatandaşlar ilk olarak tünel dışında bulunan dezenfektan ile ellerini temizliyor. Ardından girdikleri tünelde yayılan özel karışımla 360 derecelik solüsyon buharı ile kişilerin kıyafetleri üzerindeki olası bakteriler dezenfekte ediliyor. Tünel içinde en az 6 saniye kalmak gerekiyor. Tünelde dönerek ayakkabılarından başına kadar dezenfekte olan kişi dışarı çıkıyor. Muğla'da ilk defa yapılan cihazın önümüzdeki günlerde otel, kamu kurum kuruluş ve alışveriş merkezi olarak 25 yere takılacağını söyleyen iş adamı Süleyman Erdaş, koronavirüs salgınına karşı böyle bir cihaz geliştirdik. Mühendislerimiz projeyi çizdi ve Marmaris'te uygulamaya geçtik dedi.
Hijyen şu anda tanıtmakta olduğumuz hijyen tüneli. Malum biliyoruz dünyanın sorunu haline gelen koronavirüsle alakalı işte insanları koruma amaçlı. Nedir? Dezenfekte etme amaçlı. İşte bu toplu alanlara, insanların giriş çıkış yaptığı alanlara girerken dezenfekte yapıyor. İşte gördüğünüz gibi kabinin şekli budur ve girişte de bir adet şey vardır. El dezenfektan ürünü vardır. Gelen vatandaş burada elini dezenfekte ettikten sonra içeriye girerek içeride de nazıllarla buğulama sistemi yaparak işte baştan ayağa kadar tamamen dezenfekte ediyor. Yani içerisinde 6 saniye kalarak etrafında dönerek vücudunun her tarafını dezenfekte etmiş oluyor. Dışarıdan geldiği için tabii bir kuruma girdiği zaman kurumdaki çalışan insanlara da işte bu tip virüsü bulaştırmaması için bence bütün kurumların ve kuruluşların bunu yapması lazım. Yani bu gördüğünüz sadece bir kabindir. Bunun içerisine konan işte nuzullar ve motor vardır. Ama tabii asıl işlevi yapacak olan şey dezenfekte ürünüdür. Yani bu dezenfekte ürünü de işte Sağlık Bakanlığı onaylı ve biyosidel üretim yapabilen sertifikası olan firmalardan alıyoruz. Çizimini mühendis arkadaşlarımız yaptı. Üretimini de kendi firmamızda yaptık. Evet.
Tünelin monte edilmesinin ardından vatandaşlar ve belediye çalışanları içinden geçerek dezenfekte oldular ve bir vatandaş cihaz çok faydalı, çok güzel bir düşünce, kim düşündüyse teşekkür ederiz dedi.